Selamun aleyküm ve hayırlı vakitler aziz dostlar. Bugün Gönüller Sultanı Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin feyiz ve hikmet okyanusu olan Mesnevisinden süzülen, sadece bir hikaye değil, kalp aynamızı parlatan, ruhumuzu titreten ve bizleri varoluşun sırlarına dair derin bir tefekküre davet eden mucizevi bir kıssayı sizlerle paylaşmak için buradayım. Bu öyle bir kıssa ki, en sıradan gördüğümüz bir mutfak halinin içinden bize yüce yaratıcının sanatını ve hikmetini fısıldıyor. Kalp kapılarınızı aralamaya hazır mısınız? Kıssamız belki de her gün şahit olduğumuz bir sahnede, mütevazi bir evde başlıyor. Salih bir hatun, Allah'ın rızasını gözeterek ailesine helal bir lokma hazırlama niyetiyle ocağının başına geçmiş. Bakır tenceresine nohutları koymuş, üzerine ab-ı hayat misali suyu eklemiş ve besmele ile ocağın altını yakmış. Ateşin harareti tencereye ulaştıkça suyun içindeki sükunet yerini bir kaynamaya, bir galeyana bırakıyor. Ve o tencerenin içinde bir imtihan başlıyor. Nohut taneleri her biri ayrı bir can gibi ateşin hararetinden ve suyun şiddetinden kaçışıyor. O daracık tencere onlara sonsuz bir azap meydanı gibi geliyor. Kimi dibe çöküyor, kimi suyun yüzüne fırlayıp kapağa şiddetle çarpıyor. Hepsinin lisanı haliyle tek bir niyazı var. Bu çileden, bu imtihandan halas olmak. Bazıları o kadar şiddetle fırlıyor ki tencereden sıçrayıp kendilerini dışarı atıyorlar. O salih hatun bu çırpınışı izlerken kalbindeki şefkatle kepçesini eline alıyor. Tencereden kaçan o isyankar nohutları usulca alıp teselli edercesine tekrar kaynar suyun içine bırakıyor. Bunu yaparken de onlara nasihat ediyor. Ey benim küçük tanelerim, bu kaçışınız, bu feryadınız niye? Sizi bu ateşe atmam, size eziyet olsun diye değil, sizi bu çile potasında pişirip lezzetli bir nimete, şifalı bir rızka dönüştürmek muradıyla yapıyorum bunu. İnsan bedenine şifa, ruhuna gıda olasınız diye. Bu ateşe sabredin ki hamlıktan çıkıp kemale eresiniz. Tam o anda, o mutfakta akılların idrakini zorlayan, kalbi havf ve reca, korku ve umut arasında bırakan ilahi bir tecelli vuku buluyor. Cenab-ı Hakk'ın izniyle o cansız nohutlara can, kelama kudret veriliyor ve tencerenin içinden bir nida yükseliyor. Sanki ezelden gelen bir bilgelik o nohutların dilinden dökülüyor ve o kadının şahsında tüm insanlığa sesleniyor.
Ey hatun, kelamın haktır. Niyetinin halis olduğunu biliriz. Lakin sen bu çile ateşinden kaçan bir mahlukun halinden hiç mi ibret almazsın? Bizler cansız taneler olarak bu imtihana isyan ederken sen hiç mi tefekkür etmezsin sen bu sabrı bize telkin ederken? Ve nohutlar asıl mucizevi dersi vererek devam ediyor. Lakin asıl sual sanadır ey insan. Biz bu ateşte pişip bir lokma nimet olacağız. Peki ya sen? Seni yaratanın, o Mevla'nın celal ve cemal tecellileriyle dolu imtihan kazanında, aşkı ilahinin ateşinde sen ne kadar pişmektesin? Biz bu çileyle bir yemek olacağız. Peki ya sen, seni yaratanın imtihanlarına sabrederek bu fani dünyanın ateşinde pişip insanı kamil makamına erişmek için ne kadar gayret ediyorsun? Salih Hatun bu ilahi hitap karşısında dona kalıyor. Kepçesi belinden usulca kayıp düşüyor. Gözlerinden yaşlar süzülüyor. O ana dek sadece bir yemek pişirdiğini zannederken aslında kulluğun ve varoluşun en derin sırlarından birinin kendi mutfağında bir tencere nohutun lisanıyla ona ayan edildiğini anlıyor. Asıl pişirmesi gerekenin kendi ham nefsi olduğunu idrak ediyor. Aziz dostlar, bu kıssadaki asıl keramet ve hikmet sadece nohutların konuşması değildir. Asıl mucize Mevlana Hazretlerinin bu basit olay üzerinden kulluğun sırrını ortaya dökmesidir. Hayatımızdaki musibetler, meşakkatler, çileler, hani o feryat ettiğimiz, neden ben dediğimiz imtihanlar var ya, işte bu kıssa bize sesleniyor. Sakın o imtihan ateşinden kaçmayın. Çünkü çile ilahi bir lütuftur. Kahır suretinde gelen bir rahmettir. Ham ruhumuzun o ilahi aşkın potasında eriyip nefsini terbiye etmesi ve safılaşması için bir vesiledir. Bu hikmetli kıssa bize fısıldıyor ki, sabır vuslatın anahtarıdır. Rabbimizin takdirine tam bir teslimiyetle boyun eğdiğimizde o ateş bizim için bir gül bahçesine dönüşür. Kulluk pişmektir. Her imtihan ruhumuzun tekamülü için bir fırsattır. O ateşte yanıp yok olmak da vardır, pişip olgunlaşmak da. Tercih bizimdir. Mevlana bu kıssayla bizden kendi hayatımızdaki imtihan kazanını, çile ateşini ve sabreden nefsimizi görmemizi istiyor. Her birimiz bu fani dünya kazanında pişen, Rabbine dönmeye hazırlanan birer ruhuz. İnşallah bir dahaki sefere mutfağa girdiğinizde veya hayatın bir zorluğuyla karşılaştığınızda bu kıssayı hatırlarsınız. Ve belki de o imtihanlar sizi Rabbinize yaklaştıran birer rahmet tecellisi olduğunu kalbinize fısıldar.
Beni dinlediğiniz için kalpten teşekkür ederim. Rabbim bizleri imtihan ateşinde pişen ve onun rızasına eren kamil kullarından eylesin. Allah'a emanet olun.